Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, ben Burak. Şimdi size Borderlands ThePRE-SEQUEL'in Türkçe yama dosyasını nasıl indirip kuracağınızı göstereceğim. Öncelikle aşağıdan vermiş olduğum linkten dosyayı indirin ve dosya T R yama dosyasının içinden çıkarın, masa üstüne atın. Masa üstüne bende olduğu için atmayacağım ben. Siz atın. Masa üstünde olan dosyayı, bu tabi Borderlands'in kurulu olmuş olduğu dosyayı bulmamız lazım. Bilgisayarıma girin. D'de ben, ben benimki. Borderlands Pre-Sequel Willow Game. Buradan Location'a tıklayın. Buradan int dosyası int yazan ona girin. Buradan T R yama dosyasını açıyorsunuz. Hepsini kopyalayın. Kontrol A yapın. En üstteki hariç onu işaretleyin. Tutun, sürükleyin, hepsini buraya atın. Hedefteki dosyaları değiştir deyin. Çevrilenler dosyasından en üstteki dosyayı alın. Yine atın buraya. Hedefteki dosyayı değiştirin. Kapatın. Sonra oyuna girin. Bu kadar basit. Ama tabii arkadaşlar bu e, Türkçe yama yüzde ellilik bir yaması. Yani bazı yerleri daha çevrilmemiş. O yüzden e, hani sonradan şey yapmayın. Hani niye böyle oldu falan gibisinden bir şeyler söylemeyin. Ama yine de oyunu en baştan öğrenmeniz için Türkçe yama yüzde elli kısmı bile yeterli yani. En azından bazı şeyleri bilirsiniz. Yetenekler falan Türkçe zaten. Silahların çoğu Türkçe. Gördüğünüz gibi Türkçe. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkürler.